Gıda ürünleri ve enerji olmak üzere birçok ürüne zam gelmesinin ardından internet fiyatlarına da zam yolda. Türk Telekom'un toptan tarife fiyatlarında %67 oranında zam yolda.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Avea, TTNet, Türk Telekom markaları birleşiyor amca.
Yeni tarife 1 Nisan'dan itibaren geçerli olacak. Artan elektrik, doğalgaz faturası derken vatandaşı üzecek bir haber daha geldi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından yayınlanan yeni karar kapsamında Türk Telekom'un toptan tarife fiyatlarında %67 oranında bir artışa gideceği ifade edildi. Zamlı tarifeler 1 Nisan'da yürürlüğe girecek.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Avea, TTNet, Türk Telekom markaları birleşiyor amca.